Herkese merhaba, ben Yusvet. Bugün bu devasa ülserle karşınızdayız. Orta derece bir topallıkla hayvanımız bize geldi. İlk incelemede baktık ki taban ülseri. Ama devasa bir taban ülseri. Baskıdan dolayı kapsülden dışarıya çıkarak taşmış. Her zamanki gibi daha çabuk iyileşmesi için takoz takmam gerekiyor. Çünkü tırnaktaki basınç ne kadar az olursa o kadar çabuk iyileşir. Bazı arkadaşlar bu dokunun kesilmesi gerektiğini söylüyor. Ben bunu kesmeden tedavi etmeye çalışıyorum. Ülseratif bir vaka olsa da sonuçta bu canlı doku. O yüzden kesmiyorum. İnsanlar gibi hayvanların da karakteri birbirinden farklı. İneğin geviş grafiğine baktığımızda hiçbir düşüş olmadığı görülüyor. Bu çok garip. Normalde böyle orta derece vakalarda geviş skoru 200 bandında olur. Ama bu ineğimiz sanki ayağında hiçbir sorun yokmuş gibi geviş getiriyor. Burada yine aynı konuya geliyoruz. Rutin tırnak bakımının önemi. En kötü şartlarda yılda bir sefer mutlaka tırnak bakımını yaptıralım ki böyle vakaları erken fark edelim. Şimdi gelelim günün sorusuna. Bugünkü sorumuz mahmuzların boyutu ne kadar olmalı? Mahmuz nedir merak edenler için göstereyim. Bu gördüklerinizin adı mahmuz. Mahmuzların boyutu çapı kadar olmalı. Yani çapı 2 santimse boyu da 2 santim olmalı şeklinde kesilmeli. Çekim yaparken telefonu düşürdüm. Bu ara biraz videolarda sıkıntı yaşayabilirim. Ama en yakın sürede düzeltmeye çalışacağım. Sizler değerli düşüncelerinizi yorumlara yazın. Merak ettiklerinizi cevaplayalım. Bu ve bunun gibi videolar için bir sonraki videoda görüşmek üzere.